YouTube kanalımın Fransızca bölümüne hoş geldiniz. Bundan böyle YouTube kanalımda Fransızca öğrenimiyle ilgili videolar da yayınlamaya başlıyorum. Bu ilk video. İlk videomda öncelikle sayıları öğrenmeye çalışalım. Başlayalım o zaman. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi biraz daha yakından bakalım. Un, un. Bakınız N harfi sanki burundan çıkıyor gibi. Evet, N harflerinin okunuşunda böyle burundan çıkar. Un, deux, trois, trois. Bakınız R harfi sanki biraz gırtlaktan çıkıyor gibi. R harfleri gırtlaktan çıkar. Trois, quatre, quatre, cinq, six, sept, huit. Bakınız H harfini okumadım. Fransızca'da e, kelimenin başındaki H harfi okunmaz. Yani H harfleri sessizdir. Sessiz geçersiniz bunu. Ve ondan sonra devam edersiniz. Huit, huit, neuf, dix. Son kez. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix. İngiliz, Fransızcanın en sıkıntılı konularından bir tanesi e, isimlerin erkek ya da dişi olarak ikiye ayrılmaları. Canlı cansız bütün varlıklarda bu ayrım var. Bazı isimler eril, bazı isimler dişil. Yani eril isimler maskülen, dişil isimler ise feminen. Daha yakından bakalım. Örneğin livre. Livre. Bu kitap demektir. Kitap maskülen bir isimdir. Maskülen isimlerin tanımlayıcısı olarak hep le kullanacağız. Yani bütün isimleri buna article yani takı deniyor. Tanımlayıcı takı. Le livre. Bunun maskülen olduğunu belirtmemiz için mutlaka bunu livre şeklinde kullanmıyoruz. Takısı article ile beraber kullanıyoruz. Le livre. Le livre. Çoğul yapmak istersek le'yü le haline dönüştürüyoruz. Le livre. Demek ki le'nin çoğulu le. Yine Fransızcanın önemli bir kuralı. E, kelimelerin sonlarındaki S harfleri okunmaz. Bakınız le, les okumuyoruz. Le livre. Çoğulluk eki de aynı İngilizce'de olduğu gibi genellikle S harfidir. Le livre, le livre. Le livre, le livre. Ama bir kitap dersek tanımlayıcı olmadan herhangi bir kitaptan söz ediyorsak o zaman un livre. O zaman bir kitap oldu bakınız. Un livre. İki kitap da diyebiliriz. Deux livres. Deux livres.
Ama tanımlayıcı olmayacak şekilde, yani genel anlamda kitaplardan söz ediyorsanız o zaman da des livres, yani bir kitap yerine kitaplar, tanımlayıcı herhangi bir kitaplardan söz ediyorsunuz. O zaman des livres. Demek ki un livre, bunun da çoğulunu des livres şeklinde veriyorsunuz. Tanımlayıcı olduğu zaman les livres, tanımlayıcı olmadığı zaman des livres. Tabi bunları derslerimiz ilerledikçe çok daha ayrıntılı anlatmaya çalışacağım ve daha iyi anlayacaksınız. Feminen isimlere gelince dişil isimler, örneğin maison. Maison, ev demek bu. Bakın dişil isimlerin başında da la bulunur. La ile kullanılan isimler dişildir. Feminendir yani. La maison. Bunu böyle öğrenmemiz lazım. La maison. Yani hangi isimler e, feminen, hangi isimler maskülen, bunların e, öğrenimi zaman içerisinde gerçekleşir. Okudukça, çalıştıkça ve Fransızca'da ilerledikçe bunları çok daha rahat öğrenebiliriz. La maison. Ev. Demek ki feminen bir isim. Çoğulu ise yine le. Yani le'nün ve la'nın çoğulu le. Maison, yine bakın çoğulluk eki var. Les maisons, evler. Ya da une maison. Demek ki e, bakınız burada maskülen isimlerde un demiştik. Feminen isimlerde bunu une olarak kullanıyoruz. Une maison, une maison, une maison, bir ev. Ya da cinq maisons ya da des maisons. Tabii yine tanımsız olduğu için une, yani bir e, sayısının e, çoğulu olarak da des kullanıyoruz. Des maisons. La maison, les maisons. Une maison, cinq maisons, des maisons. Şimdi être fiiline gelelim. Être fiili olmak fiili. İngilizce'de de, Türkçemizde de, hatta diğer bütün dillerde de olmak fiili temel bir fiil. Aynı bakınız İngilizce'de olduğu gibi, yani İngilizce'de belli bir noktaya geldiyseniz Fransızcayı çok rahat öğrenebilirsiniz. Hatta e, İngilizce'de A iki seviyesini bitirdiyseniz artık Fransızca öğrenimine rahatlıkla başlayabilirsiniz. Çünkü İngilizce ile Fransızcanın cümle yapıları aynı. Sadece yerlerine Fransızca karşılıklarını koyuyorsunuz. Öyle düşünelim. Şimdi şöyle baktığımızda bakın şu maviyle işaretli olan yazılı e, olan e, kelimeler diyelim. Özneler. Hani İngiliz Türkçe'de ben, sen, o, biz, siz, onlar diyoruz ya. İngilizce'de I, you, she, he diyoruz. Aynı bakınız. Ben, je, sen, tu, erkekler için il, o, feminen, elle, o, nous, biz, vous, siz, sizler, ils, onlar, maskülen yani eril isimler için, elle, onlar, dişil isimler için.
Yanına da être fiilini koyuyorsunuz. Ancak Fransızcanın önemli bir özelliği, herhangi bir fiilin tek bir çekimi yoktur. Her özneye göre ayrı bir yapısı vardır. İşte Fransızcayı sıkıntılı kılan konulardan bir tanesi de budur. Bakınız être fiili kaç hale bürün, bürünecek şimdi. Être fiilini je ile beraber je suis diyoruz. Je suis. Je suis. À la maison. Maison evde. Burada da bir A takısı var. Preposition, yani İngilizce'de preposition, Fransızca'da prepozisyon diyoruz. Prepozisyon olarak, takı olarak bunu kullanıyoruz. Çok yerde kullanılır ve e, buradaki anlamı evde, bir yerde olmak anlamında. Evde. Je suis à la maison, evdeyim. Hatta bakınız böyle okunması için güzel böyle bağlantı da ulama veyahut da liaison denir Fransızca'da da ya da Türkçe olarak ulama derler. O zaman ikisini birbirine bağlarsınız. Özellikle S harfleri böyle bağlanır. Je suis à la maison. Ağızdan daha rahat çıkar. Bunun da ayrıntıları vardır. Şimdi bunu iki türlü okuyabilirsiniz. Je suis à la maison, je suis à la maison. Nasıl e, hoşunuza giderse. Tu es à la maison. Bakın tu ile beraber de e oldu şimdi. Je suis, tu es. Je suis, tu es. À la maison. Burada liaison pek o, o dile uygun düşmediği için liaison yapılmaz burada. Tu es à la maison değil, tu es à la maison. Tu es à la maison. Il est à la maison. Il est à la maison ya da il est à la maison. Şimdi bakın burada da e haline dönüştü. Je suis, tu es, il est. Être fiili. Il est à la maison. O evde. O evdedir. Hep bakın bunlar dir. Ben evdeyim, sen evdesin, o evdedir anlamını verdi. Ya da feminen için elle est à la maison. Elle est à la maison. O evdedir. Demek ki je suis, tu es, il est, elle est. Çoğul öznelere geçersek nous sommes. Bakın burada nous ile beraber biz diyoruz. Bizle beraber sommes oldu. Nous sommes. Bakın hepsine göre ayrı bir e, çekimi var. Her fiilde bunu göreceğiz. Birazcık Fransızcayı sıkıntıya sokan konu bu. Konuların bir tanesi bu diyelim daha doğrusu. Nous sommes à la maison. Biz evdeyiz. Vous êtes à la maison. Bakın şuradaki şöyle bir şey gelirse bu zorunlu bir e, liyezondur. Bu, bu özne ile fiil arasında böyle bir e, S harfi varsa ve dolayısıyla özellikle iki tane böyle sesli harf arasındaysa bunu mutlaka liyezon yapmak zorundayız. Bu et şeklinde değil. Bunu vous êtes. Buna zorunlu bağlantı derler. Zorunlu ulama, zorunlu liyezon yap gerekir burada. Vous êtes à la maison. Vous êtes à la maison. Siz evdesiniz. Hep bunu böyle öğrenin. Vous êtes, vous êtes, vous êtes.
Vous êtes à la maison. Siz evdesiniz. Ils sont à la maison. Ils sont à la maison. Onlar evdeler. Eril, çoğullar. Elles sont à la maison. Onlar evdeler. Hadi bir kez daha okuyalım baştan. Je suis à la maison. Tu es à la maison. Il est à la maison. Elle est à la maison. Nous sommes à la maison. Vous êtes à la maison. Ils sont à la maison. Elles sont à la maison. Şimdi bunların olumsuzluklarını yapalım. Olumsuz cümleler haline getirelim. O da çok kolay. Sadece şu araya bakınız fiili, şu bunlar être fiili değil miydi? Bakın suis, e, e bunlar som, et, son, son. Bunlar hep fiildi yani être fiilin çekimli halleriydi. Öznelere göre uymuş halleriydi. İşte bunu, bunu şu kırmızıyla işaretli olan bu ifadeleri, fiili ne pas kalıbı arasına alıyoruz. Şuraya fiili koyuyoruz sadece. Bakın. Je ne suis pas. Je suis, je suis, je ne suis pas. Buraya ne pas koyuyoruz. Hepsinde bunu uyguluyoruz. Bir daha yapalım o zaman. Je ne suis pas à la maison. Ben evde değilim. Je ne suis pas à la maison. Ya da tu n'es pas à la maison. Tu n'es pas à la maison. Sen evde değilsin oldu şimdi. Tu n'es pas à la maison. Ya da il n'est pas à la maison. Il n'est pas à la maison. O evde değil. Ama dikkat edeceğimiz bir konu bakın. Özellikle şu e, yapılarda. Ne. Ne gelince bak bir tane daha e olmuş oluyor. Bir tanesini e, nö'nün, şu nö'nün e'si kısaltılıyor tabii doğal olarak. Tu n'es pas à la maison. Il n'est pas à la maison. Ya da elle n'est pas à la maison. Elle n'est pas à la maison. Elle ne est pas olmaz o şekilde tabii. E, telaffuzu da mümkün değil. Elle n'est pas à la maison. Ya da nous ne sommes pas à la maison. Nous ne sommes pas à la maison. Vous n'êtes pas à la maison. Vous n'êtes pas à la maison. Ils ne sont pas à la maison. Ils ne sont pas à la maison. Elles ne, elles ne sont pas à la maison. Elles ne sont pas à la maison. Yani aslında zor gibi görünüyor fakat son derece basit bir sistem var. Görüyorsunuz. E, fiili ne pas kalıbı arasına aldık. Değilim oldu. Bir kez daha okuyalım. Je ne suis pas à la maison. Tu n'es pas à la maison. Il n'est pas à la maison. Elle n'est pas à la maison. Nous ne sommes pas à la maison. Vous n'êtes pas à la maison. Ils ne sont pas à la maison. Elles ne sont pas à la maison. Bunlar da olumsuz yapılardı. Soru cümlelerini nasıl yapacağız? O da çok basit. Yine olumlu cümlelere çıkalım. Şu olumlu cümleleri düşünelim bu şekilde. Şimdi bunun başına bir ilave koyacağız. Bakın şu baş tarafa bir ilave yapacağız. İşte o ilave de şu.
Est-ce que. Est-ce que. Böyle bir kalıp var. Bu bir soru kalıbı. Est-ce que. Est-ce que. Bunu koyacaksınız, olumlu cümleye devam edeceksiniz. Bakınız. Est-ce que je suis à la maison? Est-ce que je suis à la maison? Soru yapmanın birinci şekli bu. İkinci şekli de yine gelelim buraya. Buradaki bu kırmızıyla işaretli olan bütün fiilleri, çekimli fiilleri hepsini başta kullanın. Hepsini başa aktarın. Yani sui'yi başa alın, e'yi başa alın, e, buradakileri hepsini başa alın, som'u başa alın. İşte o zaman e, o da e, bir soru şekli oldu. Hangisini yaparsanız yapın, ikisi de aynı. İki türlü seçeneğiniz var şimdilik. O halde suis-je bakınız aldık. Suis-je. Ancak araya bir tire işareti konulur böyle. Tire. Yani bir çizgi. Tire diyoruz Türkçe'de. O da bir Fransızca kelime aslında. Bu tire de yine kullandığım, şu anda tire şeklinde kullandığım ifade de bir Fransızca kelime. Suis-je à la maison? Suis-je à la maison? Ben evde miyim? Oui. Evet, evdeyim. Yani böyle biraz garip bir soru oldu. Oui. Bakın oui. Evet demek. Oui. Est-ce que tu es à la maison? Evde misin? Est-ce que tu es à la maison? Bakın tu es à la maison. Sen evdesindi. Başına est-ce que koyduk. Est-ce que tu es à la maison? Ya da es-tu dedik şimdi. Şu e'yi başa alalım. Bunu kaldıralım. Es-tu à la maison? Es-tu à la maison? Sen evde misin? No. No. Oui. No. Oui. No. Değilim. Ya da est-ce qu'il est à la maison? Şimdi est-ce que deyince tabi burada yine e ve i yan yana geldi. İster istemez buradaki e'yi düşürdük. Est-ce qu'il est à la maison? Est-ce qu'il est à la maison? O evde mi? Ya da alalım e'yi, şu, şu fiili başa alalım. Est-il à la maison? Est-il à la maison? Hangisi dilinize hoş düşerse, hangisi daha kolayınıza gelirse onu kullanırsınız. Ya da est-ce qu'elle, bakın est-ce qu'elle yine burada kö düştü. Yine aynı şekilde ilde olduğu gibi. Est-ce qu'elle, est-ce qu'elle est à la maison, est-ce qu'elle est à la maison ya da est-elle à la maison, est-elle à la maison. Est-ce que nous sommes à la maison? Est-ce que nous sommes à la maison? Ya da sommes-nous? Sommes-nous à la maison? Sommes-nous à la maison? Est-ce que vous êtes à la maison? Evde misiniz? Est-ce que vous êtes à la maison? Êtes-vous à la maison? Êtes-vous à la maison? Est-ce que vous êtes à la maison? Est-ce que vous êtes à la maison? Êtes-vous à la maison? Est-ce qu'ils sont à la maison? Est-ce qu'ils sont à la maison? Sont-ils à la maison? Onlar evdeler mi? Sont-ils à la maison? Feminen yapıya bakalım. Est-ce qu'elles sont à la maison? Est-ce qu'elles sont à la maison? Sont-elles à la maison? Sont-elles à la maison?
Yani İngilizce e, cümle yapısıyla Fransızca cümle yapısı hemen hemen birbirine çok yakın. Bu itibarla İngilizce, tekrar ediyorum, belli bir noktaya geldiyseniz, özellikle A iki düzeyinde bitirmişseniz Fransızca öğrenmenizde de bir sakınca yok. Çok rahat öğrenebilirsiniz. Çok sayıda ortak kelime var. E, cümle yapıları e, çok benzer. Bu bakımdan sadece yeni kelimeleri öğrenip yerlerine yerleştirmekte, bir de telaffuzlarını vurgulamakta e, çok e, dikkat etmek lazım. E, Fransızcanın telaffuzu birazcık daha bize yakın. Türkçemize birazcık daha yakın. Yani bizde bakınız e, maison, maison. Hiç ağzımız yorulmadı bakın bunu söylerken. Maison. Şimdi dudağımızın hareketine bir bakın, ağzınızın hareketine. Hiç hareket etmiyor ağzınız. Maison. Çok rahat çıkıyor. Ağzımız yorulmuyor. Ama bunun İngilizce karşılığı neydi? House. Bakın bize house deyin bakalım. House. Bakın, ağzınız açılıyor, kapanıyor, biraz yoruluyor. House. Maison. Türkçe'de de, Türkçemiz de böyle ağzımızı yormuyor. Örneğin bahçe diyoruz bakın, bahçe. Bizi hiç yormadı. Bahçe. Kalem. Bakın, kalem dedik. Hiç bizi yormadı ağzımızı. Değil mi? Hiç ağzımızı yormadı. Bu bakımdan telaffuz olarak Türkçemize de yakındır. Ağız yapımız itibariyle de, gırtlak yapımız itibariyle de Fransızca bizim ağız yapımıza çok yatkındır. Daha rahat telaffuz ediyoruz bu şekilde. Ama İngilizce telaffuzda zorlanıyoruz çünkü bize yatkın değil. Ağız yapımıza yatkın değil. House. Bakınız. House. Television. Television. Bak ne kadar zor. Ama televizyon, televizyon. Bakın Fransızca kullanıyoruz biz bunu. Televizyon diyoruz. Televizyon. Bakın hiç ağzımız yorulmadı ama television dilimizi ve ağzımızı yoruyor. O bakımdan İngilizce e, telaffuzunda zorlanıyoruz ve yoruluyoruz. Bu videomda anlatacaklarım bu kadar.